Kur'an Suresinin Kalkan Yapıldığı Katliamlar Serisi ENFAL. Serbest Ferhat Sindi'nin yazısı. Baas rejimi bin dokuz yüz altmış sekizden yıkıldığı iki bin üç yılına kadar Saddam Hüseyin liderliğinde sayısız katliamlar gerçekleştirdi. Şiilere, Araplara, Sunnilere, Türkmenlere ve kısacası kendinden olmayan tüm toplum kesimlerine büyük zulümler yaptı. İnsanlar yaşadıkları köy, şehir ve ülkeden sürgün etti. Baas'ın mutlak lideri Saddam'ın zulmünden ve katliamlarından en fazla nasibini alan ise en örgütlü ve mücadeleci topluluk olan Kürtler oldu. Kürtler Baas darbesinden önce de Arif kardeşler olarak bilinen Abdurrahman ve Abdüsselam'ın bin dokuz yüz altmış üçten bin dokuz yüz altmış sekize kadar devam eden yönetiminde Abdül, Abdülkerim Kasım'ın bin dokuz yüz elli sekizden bin dokuz yüz altmış üç arası süren yönetiminin son dönemlerinde ve ondan önce de İngilizlerin himayesindeki krallığa karşı aralıksız bir mücadele vermişlerdi. Saddam bin dokuz yüz altmış sekiz yılında darbe yapınca Kürtlerin önemini kavradığından on bir Mart bin dokuz yüz yetmişte Mela Mustafa Barzani ile Özerklik Antlaşması imzaladı. İran ile çelişmesi nedeniyle zaman kazanma amaçlı yapılan bu antlaşma meşhur Cezayir Antlaşması'ndan sonra Kerkük engeline takılınca kılıçlar yeniden çekildi. Baas rejimi ile Kürtler arasındaki kanlı savaş birinci Körfez Savaşı'na kadar devam etmiş ve otuz altıncı paralelin ilan edilmesinin ardından Kürtlerde e, facto federatif yönetim kavuştuğu için sona ermiştir. Saddam bu tarihten sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında İran'ın Süleymaniye ve Erbil'i işgal etmesi üzerine Kürtlerin izniyle tekrar bölgeye girmiş ve kısa süre içerisinde tekrar çıkmıştır. Barzanilerin önderliğinde Irak yönetimine karşı verilen savaşta en büyük katliamlar ve soykırımlara varan zulümler Baas tarafından gerçekleştirilmiştir. Saddam'ın Kadisiye olarak da adlandırdığı İran-Irak Savaşı'nda en o dönem Baas'a karşı İran ile birlikte mücadele eden Kürtler tarihin en büyük katliamlarıyla cezalandırılmışlardır. Kürt peşmergelerin İran'ın yanında kendisine karşı savaşması üzerine çılgına dönen Saddam, bütün maskelerini çıkararak tüm insanlığa gerçek yüzünü göstermiştir. Kendisi açısından kutsal gördüğü için Arap ordularının Sasani ordularını yönettiği muharebeye göndermede bulunarak Kadisiye olarak nitelendirilen savaş, Saddam, hakların ver, haklarını vermekten kaçındığı Kürtlerin İran yanında savaşa girmesini ihanet olarak değerlendiriyordu.
Saddam'ın Kürtlere karşı öfkesi çok büyüktü. Saddam Kürtlere olan nefretini katliam olarak kustu. Saddam Kürtlere olan öfkesini ve nefretini kusmak için başlattığı soykırım operasyonuna da Kur'an suresi olan Enfal'ın adını verdi. Baas lideri Kürtlerin kanını helal kıldı, malını enfal, ganimet olarak bildi ve ırza tecavüzü meşrulaştırdı. Baas rejimi ve Saddam Enfal'de her türlü insani değerden soyutlanmıştı. Enfal, Baas şövenizminin Kürt, Arap ve Türkmenlere yaşattığı katliamlar silsilesinin en korkunç olanıdır. Saddam, Baas'ın bin dokuz yüz seksen üç yılında başlatarak sekiz aşamada Kürtlere yönelik uyguladığı Enfal katliamları tarihin kırılma noktalarından bir tanesidir. Kürtlere yönelik ilk Enfal operasyonu bin dokuz yüz seksen üç yazının Temmuz'unda Barzanilerden sekiz bin erkeği Ürdün ile Suudi Arabistan sınırındaki çöllere toplu ölümlere gönderdi. Suudi-Irak arasındaki Arar çölünde sürülen Barzanilerden bugüne kadar bine yakın kişinin kemikleri bulundu. Ancak Barzanilere yönelik bu katliam resmi olarak Enfal'ın başlangıcı kabul edilemez. Sistematik katliamlar zinciri Enfal. Enfal, Saddam'ın bin dokuz yüz seksen sekiz yılı içerisinde sekiz merhalede sistematik olarak uyguladığı katliamlar zincirinin resmi adıdır. Bu katliamlar bin dokuz yüz seksen sekiz yılının yirmi üç Şubat'ında başladı ve altı Eylül'de resmen sona erdi. Birinci katliam yirmi üç Şubat ile on sekiz Mart tarihleri arasında bin dokuz yüz seksen sekizde Süleymaniye ile il sınırları dahilindeki Cefayeti Vadisi'nde gerçekleştirildi. Binlerce insan katledildi. İkinci katliam yirmi iki Mart ile bir Nisan tarihleri arasında Süleymaniye ile Erbil arasındaki Karadağ bölgesinde yapıldı. Burada da binlerce insan öldürüldü. Bugün Katar'da yaşayan Dünya Müslüman Alimler Birliği Genel Sekreteri Ali Karadağ de bu bölgedendir. Üçüncü katliam yedi ile yirmi Nisan tarihleri arasında Süleymaniye ile Diyala vilayetleri arasındaki Germiyan bölgesinde gerçekleştirildi. Dördüncü Enfal katliamı Süleymaniye ile Erbil arasındaki Kalaveski ve Küçük Zey Vadisi'nde üç ile on beş Mayıs tarihleri arasında oldu.
Katliamların beşinci, altıncı ve yedincisi ise Erbil sınırları dahilinde Şaklava ve Revanduz bölgeleri arasında on beş Mayıs'tan yirmi altı Ağustos'a kadar sürdü. Son olarak da yirmi altı Ağustos ile altı Eylül tarihleri arasında Dohuk il sınırları dahilinde Arke, Amediye, Şeyhan ve Zaho bölgeleri katliamlara sahne oldu. Irak ve Kürdistan bölgesi soykırım olarak kabul etti. Germiyan'da Süleymaniye, Diyala resmi olarak başlayan, Soran, Erbil ve Bedinan'da Dohuk'ta devam eden Enfal, Kürdistan bölgesinde beş bin köyün yakılması ve yüz seksen iki bin kişinin katledilmesi, öldürülmesinin ardından altı Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Baas rejimi tarafından resmen sona erdirildi. Enfal, on dört Nisan iki bin sekiz yılında Irak ve Kürdistan bölgesi parlamentoları tarafından soykırım olarak kabul edildi ve bu tarihte de yıl dönümü olarak kabul edildi. Yıl dönümü olarak be-, belirlenen on dört Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Germiyan'ın Milesor ve Koleçoy köylerinde yirmi bin insan ka-, öldürüldü. Germiyan'daki olay katliamlarının yıl dönüm tarihi olarak kabul edildi. Fakat yukarıda da belirttiğimiz gibi Enfal bin dokuz yüz seksen sekizde başladı ve bitmedi. bin dokuz yüz seksen üç Temmuz ayında Barzan bölgesindeki operasyonda sekiz bin kişi Suudi Arabistan-Ürdün sınırında katledildi. Kimyasal silahlarla yapılan ve on binden fazla insanın hayatını kaybettiği, yüz binlercesinin de sakat kaldığı on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekizdeki Halepçe katliamı ise Hiroşima ve Nagasaki'den sonra en büyük kimyasal katliam olarak olduğu için sistematik Enfal operasyonları içinde sayılma, sayılmıyor. Fakat Saddam'ın Enfal adı üzerinden meşrulaştırdığı yağma, talan, ganimet, öldürme, sürme, kaybetme, yakma ve yıkma faaliyetleri bir yılla sınırlı değildi. Makale burada bitti. Fakat, e, Enfal'la ilgili söylenecek çok şeyler var. Yani katliamların sistematik bir şekilde sürmesi ve neredeyse yüz binlerce insanın öldürülmesi, yerinden yurdundan edilmesi üzerine söylenecek, yazılacak çok şey var. Biz sadece Enfal katliamının yıl dönümü münasebetiyle bu makaleyi yazdık, e, yayınladık. İnşallah faydalı olmuştur. Hayırlı okumalar.